Cümleten selamünaleyküm, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı günler, hayırlı vakitler. Yeni bir videoyla sizlerleyiz. Rabbime şükürler olsun. İyiyiz. İnşallah herkes de, izleyenlerimiz de iyidir. Kısa bir açıklama yapacağım. Dağ evine bir süre gidemeyebilirim. Çünkü babamın işi çıktı. Babamın işi çıkmasa hani koyuna o gitse belki gidebilirdik. Ama babam çalışıyor. Biz de koyunun başındayız. Kameramızı çevirelim, öyle devam edelim. Artık yayladan inekleri indirdik. Sadece koyun kaldı. Annemgil herkes indi. Hasan abiyle beraber koyundayız. O yüzden dağ evine bir süre gidemeyebilirim. Ama elim ne zaman, zamanım ne zaman olursa emin olun dağ evindeyim. Koyunlar da şöyle yeme bağlamış gibi armuda. <laughs> Burada iyiymiş Hasan abi.
Güzelmiş ya.
Burayı sıyırdılar armudu. <laughs> Oo şu dağ biz de yiyelim koyunlarla beraber. Canımı çektirdiniz ha öyle kütür kütür. Bu armut bayağı büyükmüş Hasan ha. Oo. Az da ben yiyeyim ya, durun ya. <laughs> Oh. Kızlarımız maşallah armutları götürüyorlar. Yiyin bakalım. Hasan abi bunun fazlası dokunur mu ki?
Dokunmaz da biz yiyelim.
Bizde <laughs> herhalde hayvanlar için bir sıkıntı olmaz.
Yok lan. Yine uçamaz burada güzeller uçam. Ne sinek getiremez. Beni alsam değnemiz alın.
Var var yerde çok.
Beni vatan da kendimize.
Zıpır zıpır indiler.
Eskiden hadi bunlar kurudurlarmış. Eski yokluk zamanlarında bunlar kışın yerlermiş bak.
Biliyor eskiler yazıyor. Vay be.
Yani
Dağ armudunu kurutup yani yiyecek olmadığı için Rabbimize binlerce şükür Hasan ağa. Önümüzde her şeyimiz var.
her şey.
Şükürler olsun. Rabbim kimseyi aç açıkta bırakmasın.
Amin.
Eski zamanlara göre her şeyimiz var. Şunun filan kıymetini bilmiyoruz şimdi.
Eskiden buralar ekerlermiş, bunlar toplarlarmış bak. Yiyecek arpayı, annem bir arpa yemişler bak.
Arpa yemişler.
Arpadan un yapmışlar yemişler.
Ha, arpa bunu.
40'lar, 1941'lerde kıtlık varmış.
Rabbim bir daha yaşatmasın o günleri ama önümüzde yine öyle bir kıtlık görünüyor gibi Hasan ağa. Rabbim yaşatmaz inşallah. Rabbimize binlerce kez şükürler olsun. Ekmeğimiz var önümüzde, her şeyimiz, zeytinimiz, peynirimiz.
En basit ekmeğimiz var, ekmek. Onu otlan kuru
Ekmeğimiz var Hasan abi, bir de çayı bile böyle azar azar demlerlermiş. Biz şimdi sabah bir çay demle, öğlen ne zaman canın istersen bir çay demle.
her şey. Babam 7 sene çobanlık yapmış. Hep patatesin küçükleri, ufakları bak şimdi hayvanlara kıyıyorlar. Hep onları azığa katmış annem. Yok başka bir şey yok.
Biz şimdi ineklere kıyıyoruz ufak küçüklerini.
Şimdi hayvanlara yediriyoruz küçüklerine bak. O zaman da 7-8 hep her gün azıgını onu katarmış, haşlarmış. Yok mu?
Evet de zamanımızın elimizdeki nimetlerin değerini bilelim. Her zaman şükredelim. Bugünleri arayabiliriz. Bu varlık dönemlerini arayabiliriz ileride.
Bak mesela üzerlerine yamarkla yamalık bulamazlarmış yamayacak üstlerine. Elbiseler hep buralar yırtılmış yük taşırken. Yama bulamazlarmış yamayacak ya.
Vay be.
Yok gel.
Evet, Hasan abiyle beraberiz artık. Evde kimse olmayınca hem koyunlarımızla hayvanlarımızla iyi doyuralım. Ne kadar iyi doyurabilirsek kışın önünde, hem de artık kuzulama dönemi de yavaş yavaş başladı. Hem kuzulayacaklar, karınları iyice doysun. Hem yavrularını doyursunlar. Biz de iki kişiyiz yaylada. Bir kişi çay koyacak önden gidip, bir kişi bulaşıkları yıkayacak, yağlı kaynatacak köpeklerin. O yüzden artık iki kişiyiz. Nasip olursa kar yağana kadar böyle devam. Burası da maşallah güzel otlu bir yer. Armut da var. Kızlarımızı getirdik. Otlar da güzel burada. Yaysınlar bakalım.
Evet, şöyle yine güz rengi ağaçlarımızı bulduk. Kırmızı sarılı. Geçen gün çekmiştik şu karşıdaki. Çok güzel. Rabbimin hikmeti. Kızlarımızın da bugün maşallah karınları iyice doyacak nasip olursa. Geçen hafta yağmur yağdıydı buralar. Koyun biraz azaldı. Yabancı koyun vardı. Onlar gitti, azalınca biraz. Önceden bu kayalık yerler biraz zor oluyordu. Şimdi buralara getirdik maşallah. Otlar sarılı, yeşilli. Kızlarımızın karnı iyice doysun. Manzara da güzel, daha ne olsun. Köpeklerimiz de burada. Dişi köpeği soran olmuş. Onu hemen kısaca bahsedeyim. Gel! Dişi köpek yavruladı. Yavruladığı için koyuna gelemiyor. O yüzden köye götürdük. Yavrularına iyi baksın. İnşallah köye gidince onların da yavrularını da çekerim dişi köpeğimizin. Diğerlerini de çekelim. Şimdi alaşımız orada. Paşamız orada. Melo var. Melo da geldi bugün. Şurada. Şu koyunu bir geri döndürelim. Bir daha yaysınlar. Git! Bak ya! Git hey! Gel! Burası çok güzelmiş. Döndürelim, yaysınlar, bir daha dönsünler şu kayadan. Evet, Melo'muz burada. Paşa'yla iyi anlaştılar. Beraber dolanıyorlar. Sadece geçen Paşa beni kıskancından Melo'yu bir avkaladı, boğdu. Ufak bir hemen ayırdık tabi. Değil mi oğlum? Melo da maşallah ama Paşa'yı geçti. Büyüklük olarak. Çok uysal bir köpek. Öyle fazla şey yapmıyor. Bunun kardeşi var, onu salmıyoruz şimdilik. Bakalım. O çok hırçın. Bundan daha küçük ama bunu boğuyor. Paşa'yla daha hiç boğuşmadılar. Fazla salmıyoruz onu zaten.
Zalimle Alaş da zaten kardeş, onlar da aynı yerde geziyor. Nerede bilmiyorum onlar da. Oho. Çiçekleri de yediniz ya. Evet. Şöyle köy manzaramız. Şurası bizim köy. Şurası da dağ evi tarafı hemen. Şuranın altı bayağı yakınız dağ evine. Şöyle ova tarafları Konya, Seydişehir. Şöyle sürümüz dağıldı. Aşağıdan şu boğazdan geldik. Koyunları bir hızlı çekim yapacağım. Bakalım hızlı çekimde nasıl olacak, ben de merak ediyorum yayılırken. Hiç denemedim. Bir deneyelim. Evet, Hasan abiyi koyunda bıraktım. Ben de çay demleyeyim, sobayı yakayım. Hem akşamın yemeğini koyayım hem de şöyle bir çayımızı, öğlen yemeğimizi de ayarlayayım diye geldim. <clears throat> Artık Hasan abinin evinde oturuyoruz. Çünkü Çelki buraya yakın. Bizim eve biraz uzak. Koyunların ahırı hemen şurası. Gece yatırken bir şey olur diye. Burada kalacağız artık. Sadece ikimiz varız. Babam da burada aşağıda bir arkadaşının evini suluyorlar. Belki oraya da uğrarım. Bizim evi biliyorsunuz. Bizim ev hemen şurası. Şimdi çayı bir demleyelim. Sobayı yaktık.
Bir kızartma pişireceğim. Hasan abi gelene kadar. Hadi bakalım. Bu tava da bayağı küçükmüş arkadaş. <laughs> Tek seferde pişirsin diye bunu koydum. Küçüğünü bulamadım, bir küçüğünü. Bayağı kocaman bir tava. Sobamız da yok. Yaktım. Yanıyor. Güğümlerde suyumuz. Çayımız demli. Kaynamasın. Bakalım. Evet, kızartmamız pişti, kıpkınalı. İndirelim. Evet, çayımızı bir içelim bakayım Hasan ağa.
Bismillah. Vallahi eline sağlık.
Biz bize kaldık.
Kaldık artık, yalnız kaldık. Öksüz gibi kaldık buralarda.
<laughs>
<laughs> Kızartma yapmışsın vallahi, sağ ol ya.
Yapalım Hasan ağa, iyi kötü yemek de yaparız da.
Hayır bir şey bize kalıyor.
Ufak tefek. Akşama da bir kümpür pişirdik mi tamam. <laughs>
Karnımız doydu mu yeter.
Şükürler olsun ya. Tağın ekmek yeriz gene. İdare ederiz.
Yedirelim.
Değil mi?
Kuru ekmek tabi.
Kuru ekmek de yeriz.
Emin dedi hadi dedim karnınızı doyurun dedi. Ben bak hani dedi. Müdür de şu fasulyeleri yolda koyunlar yesin dedi. Müdür açtım dedi.
<laughs> Fasulyelerimi.
Kendileri.
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim aç açıkta kimseyi bırakmasın. Amin. Yapabilmiş miyiz kızartmayı?
Oo güzel olmuş.
Patlıcan bulabilsem patlıcanla kızartacağım.
Yok muymuş?
Bulamadım ya, iyice de aramadım da. Saat 3 oldu. Ama maşallah ne doydular bugün ya.
Maşallah arkadaşlar. Allah azim etse 3 saat daha gideriz katarız yani. Belki yukarı oraya doğru giderler.
Şimdi mi?
Hı hı.
Daha gelmemişler.
Bayağı yürüdük ya. Hava bir serin olsa sıcağı verdi hava ya.
Yukarıda donuyorduk ya. Gelince sobayı yakmadım. Elim donduydu bayağı gelirken. Şuraya bir indim, bir sıcak çöktü bir anda.
Tepeye çıktı orada bir güneş oldu koyun da gelmedi ya.
Sonra tekrar serinledi. Sobayı yakayım dedim, hem yemeğe koyalım. Zalım. Oğlum. Ne yatıyorsun? Koyunlar gitmiş ya, hadi gidelim. Hadi oğlum. <laughs> Adam ne güzel uyuyor. Güneşe de sırtını vermişsin. Oh zalim oh. Ama koyunlar gitti.
Üzüm üzüm. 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 <laughs> Üzüm. Maşallah kızıma. Üzüm. Büyük ihtimal üzüm de hamile gibi. Bakalım nasip olursa, önce de söylemiştim. Şu kızımız sadece, bu kızımız maşallah çok güzel. En güzel kuzumdu hatta. Geçen sene 2 yaşına giriyor neredeyse. 2 yaşına yanaştı. Ama kuzu yapmadı. Nasip tabi. Hayırlısı. Tekrar birkaç gündür tekrar hamile kaldı. Bakalım kışın nasıl olur. Gerçekten çok güzel bir damızlıktı. Ama nasip tabi bu işler. Bilmiyorum sebebini. Bazen çok yağlı olduğu zaman çözme yapabilir diyorlar. Kuzularımın içinde en iyisi buydu. Nasip. Değil mi Kınalı kızım? Bir tane koyuna da o şekilde 2 sene baktım. Yavru vermedi. Babam keselim dedi. Dursun bakalım baba dedim ya. Bir sene daha bakalım. Geçen gün yavrulamış ben köydeyken. Satmadım. Kesmedim de. Tabii başka birine damızlık diye satılmaz. Bunu çok yapıyorlar ama maalesef hani yavru yapmayan koyunu başka birine damızlık diye sahibi biliyor ve satıyor. Çok yanlış bir şey çünkü o adam onun bilincinde değil, bilmeden alıyor. Bu kandırmaya girer. En fazla kestirilebilir, kesime verebilir yavru olmadığı zaman. O şekilde yapılabilir ya da alan adam kestirecekse söylenir. O şekilde olur. O konuda çok hassasım ben. Ama koyun alırken dikkat edin. Yani yeni koyun alacaklar da satan adam bilir. Mesela 7-8 sene bakmıştır koyuna. Hangisi yaşlı, hangisi yavru yapar, hangisi yapmaz, hangisinin memesi kör, hepsini bilir. Bazıları söylüyor, bazıları söylemiyor. Alırken dikkat etmeniz lazım. Memesinde bir bozukluk var mı? Dişleri sağlam mı? Yaşlı koyunun dişleri düşmeye başlar artık. Dişleri kalmaz bir süreden sonra. Koyun alırken dişine bakmak lazım. Sağlam mı değil mi diye. Özellikle yeni başlayanlar bu hatalara çok düşüyor. Biz de birkaç senedir, tabii ben de birkaç senedir öğreniyorum. Neyin nasıl olduğunu yavaş yavaş öğreniyoruz. Bunlar da böyle açıklayalım dedik, hem de şöyle manzaramıza bakalım.
Oh kuzu afiyet olsun. Benim de canımı çektirdin ha. Cırt cırt ne güzel yiyorsun. <laughs> Evet maşallah kızlarımız da akşamüstü bugün hakikaten karınları çok güzel doydu. Şöyle belli oluyor zaten karnından. İkindin saldım zaten zor yayılmaya başladılar. Aşağıda ot hakikaten güzelmiş. İki kişi de olunca güzel güzel güttük. Artık eve doğru gitme zamanı. Şu an koyunda bir zalim var. O da nerelerde kayıp. Göremiyorum. Şuralarda bir yerdeydi ama. Nerede? Paşanın azıcık ayağı aksıyor gibiydi. Dinlensin diye evde bıraktım. Biraz ayağı aksıyordu. Diğer köpekleri de Hasan abi salacaktı. Unutmuş salmayı. Onlar da kaldı. Zalim nerede ya? Bir yerde yatıyor herhalde. Evet oradaymış. Aslan ya aslan. <laughs> Yukarı bakıyor şu an. Şu arkadan bir yerden geldi, şu aradan. Zalim çok iyi gezeliyor malın etrafında. Bazen bakıyoruz mesela o sırtta yamaca doğru çıkmış. Hakikaten helali var. Bakalım büyüdüğünde nasıl olur. İnşallah güzel bir köpek olur. Zalim koyunları ürküttün. <laughs> Koyunun ortasından hoplayarak bir gitti. Bu arada hızlı çekimde çok <laughs> bana biraz komik gibi geliyor. Karınca gibi oluyor koyunlar. Ya çok hızlı gidiyorlar gibi ama normali bu. Oradan da kuş geçti. Orası da ürktü. Geri dönmeyin bari. Normal yürüyüşleri bunlar çok ağır gidiyorlar ama orada karınca gibi hıp hızlı kuş döndürdü. Akşam olmadan gitmemiz lazım. Elektriğim de yok. Havalar da artık buz gibi. Kış havası gece zaten eksiye düşüyor. Akşamdan bile neredeyse. Zalim! Bırak oğlum kuzuyu. <laughs> Ne yapsın o da canı sıkılıyor. Öbür köpekleri yok. Oyun oynuyor.
Zalim sen ne yapıyorsun? Oğlum bırak kuzuyu lan. Zalim. Oğlum niye kovalıyorsun hayvanları? Neden? Neden? Evet, bugün de şöyle güneşin kızıllığıyla videoya veda etmek istiyorum. Sabahtan akşama kadar bir çekim oldu. Sabah başladık. Koyunu saldıktan sonra akşama kadar neler yaptıysak kısa kısa sizlere de yaşatmaya çalıştık. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Beğenmişsinizdir videomu. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.